Kıymetli basın mensupları, değerli Arnavutköylüler, İl Başkanlığımızın İstanbul'un otuz dokuz ilçesinde başlatmış olduğu Anlat İstanbul programı yarın Cuma günü saat on dört yirmiden başlayarak on sekize kadar Arnavutköy ilçemizin otuz dokuz mahallesinde icra edeceğiz. Değişik on grup oluşturduk. Genel başkan yardımcılarımız, milletvekillerimiz, il başkanlığımız ve ilçe başkanlarımız, il yöneticileriyle birlikte, ilçe yöneticileriyle toplam dört yüz kişilik grup Arnavutköy'de sokaklarımıza girip esnafımıza sohbet edeceğiz. Halkın sorunlarını dinleyeceğiz. Yarın Arnavutköy'de İYİ Parti Genel Merkezi ile il yöneticileriyle Genel Başkan Yardımcıları. Değerli arkadaşlar, programımızın amacı Arnavutköy'ün sıkıntılarını yetkili kurumlara, ilgili kurumlara iletmek. Bunun için vatandaşımızla görüşüp notlarımızı alıyoruz. Notlarla çözülmesi gereken noktalara iletiyoruz. Çözüldüyse çözüldü, çözülemediyse vatandaşımıza geri dönüş yapıp bu konunun neden çözülmediğini iletiyoruz. Bu bir bakıma Arnavutköy'ün sesi oluyoruz. Gerekirse icra konusu meclise giderse mecliste milletvekillerimiz sayesinde soru önergeleri oluşturuyoruz. Arnavutköy Belediyesi'ni ilgilendiriyorsa Arnavutköy Belediye Başkanlığı'na konuyu ilgilendireceğiz ve bilgi vereceğiz. Ayrıca Büyükşehir'i ilgilendiriyorsa Büyükşehir'i. Bu konuda devlet kurumları da var. İlgili kurumlardan Arnavutköy'de kaymakamlıktan başlamak üzere emniyet ilgileniyorsa emniyet, nüfus ilgileniyorsa nüfusu bilgilendirmek isteyeceğiz. Bu aslında bir bakıma farklı bir çalışma oluyor. Çalışmada vatandaş anlatıyor, biz dinliyoruz. Bunu başlangıç noktası Arnavutköy iki grup ilçeden başlayıp esnaf ziyaretine gidecek. Diğerleri Boğazköy Yunus Emre Mahallesi, Anadolu Mahallesi, Atatürk Mahallesi bir grup, Bolluca, Mavigöl, Yavuz Selim bir grup. Bu şekilde on grup oluşturduk. Gruplarda bazı bölgelerde teknik elemanlarımız var. Eğer bir bölgede e, imar sorunu, e, müteahhitleri ilgilendiren bir konu varsa büyükşehirdeki görevlimiz, meclis üyelerimiz olacak, milletvekillerimizin konunun uzmanı milletvekilimiz olacak veya il yöneticimiz bu konuda bilgili bir şekilde görüşme sağlayacaklar. Bu bir şekilde de Arnavutköy'ü birebir dinlemek gibi bir durum arz edecek. Akşam programımız istişare programımız olacak. on sekiz ile yirmi arası e, Karlıbayır Mahallesi'nde Tema Park'ta basın mensupları sizleri de oraya davet ediyoruz. Orada birebir e, durum değerlendirmesine şahit olacaksınız. Bu konuyu sizle paylaşacağız.